Şimdi değerli arkadaşlar, ben Mete. Bugün sizlerin huzurunda bu kez farklı bir mod oynayacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz Call of Duty'ye 7. sezon güncellemesi geldi. Bununla birlikte bakın böyle silahlı çalışma diye bir mod geldi. Burada görüyorsunuzdur şimdi sağ altta. Silahlı çatışma Cage yazıyor gördüğünüz gibi. Bakın böyle yeni şeyler var. Şöyle bakalım. Herkese açık modu var. Bakın haftalıkmış arkadaşlar bunlar. Şu silahlı çalışma modu yeni geldi sonra. Tabi bunları aslında güncellemeyi yaparak şey yaptık yani. Açtık bakın yeni harita Tunisia geldi. Tunus yani. Bildiğimiz arkadaşlar. Tunus denen haritada da oynayabilirsiniz arkadaşlar ama bu modda Tunus haritası yok. Yani Tunisia denen Tunus haritası yok. Biz şimdi arkadaşlar bu yeni modu bir deneyeceğiz arkadaşlar sizlerin huzurunda. Siz de böyle bir hazırdan yeni güncellemede neler var bir görmüş olun diyelim. Ya Allah bismillah. Başlayalım diyorum ama Kill House dedi. Abi niye öyle bir şey oldu? Abi şunu seçeceğim. Niye seçemiyorum? Ha, illa bunu indireceğiz arkadaşlar. O zaman biraz bekleyin. Hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, yeniden karşınızdayım gördüğünüz gibi. Şu yeni modu bir görelim arkadaşlar ya. Ben de merak ettim gerçi. Nasıl olacak, böyle şeyler olacak falan. Böyle tabi başka özellikler falan da var tabi. Battle Royale'de başka modlarda falan size söyleyeceğim onları arkadaşlar. Elimden geldiğince unutmazsam. Şu moda bir başlayalım ya. Şu oyuna bir başlayalım. Ha 2'ye 2 bu. Ama bir dakika, bu nasıl olacak şimdi? Böyle her girdiğimizde mi böyle oluyor yoksa yani başka şeylerde de mi böyle hepsi mi 2'ye 2 yani? KN 44. Tesisat seçemiyoruz. O zaman bunu seçeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ama bir tane de eleman var. Bizim elemanı takip edelim. Nereye gidiyorum? Şurada. Of, iğne deliğinden arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Niye sıkamadım? Allah Allah. Çok değişik ya arkadaşlar. Galiba hepimizde KN44 var. 2'ye 2 yapıyoruz şu anda. O şuraya çıkalım. Aha. Hayır ya. İki kişinin arasında kaldım. Ya modda öğrenmiş oluyoruz böylece de abi çok saçma ya sanki. Aa, RP'de verdi bak, değişik bir silah verdi. Oğlum nasıl RP'de lan? 7.62 kullanan M249 yemin ediyorum ya. Aldım, hayır ya. Füze attı üstüme ya. Adamlar abi 6 olsa aldı. Ne yapayım abi, ne yapayım ya. 1 2. Aldım. Ah be. Birader sana kaldık. Sen de mi öldün? Birebirler. Ya bu modu hiç sevmedim arkadaşlar. Ciddi diyorum ya. Saçmaymış. Ya bence öldük arkadaşlar. Ah. Ne seçeyim daha? Başka silah yok abi. Silah kendi seçtiriyor bize. Zaten bir tane silah var. Birader. Haydi abi ya. Duydum. Ulan telefon kulaklığıyla duyuyorum ayak sesini. Yukarı.
Bayağı vurdum onu, bayağı vurdum. Aldık sonunda. Yalnız şunu söyleyeyim, ben bu modu hiç sevmedim. Hiç sevmedim arkadaşlar ya. Abi bu adamlarda bir şey var ama. Abi o kadar vurdum, nasıl ölmedi ya. Bak bak bak. Bak. O daha iyi sıkmış. Ben hep karnına karnına sıktım adam. Tövbe hasbinallah ya. Bir çık. Mission failed. Amin amin, Allah kabul etsin koçum. Tövbe yarabbim. Bir daha oynamam ya. Size şeyleri de göstereyim bakın. Herkese açık modu da var. İndir tamam, biz de bakın o arada bakın ne diyor. Zirve falan diyor. Bak Summit'in adı zirve olmuş. Değişik ya. İndim mi kardeş? Ya bu modda öğrenelim arkadaşlar. Ya öbür modu hiç sevmedim yalnız, onu söyleyeyim. Yani öbür mod bildiğimiz berbat. Yani öyle söyleyeyim size arkadaşlar. Yani oynamamanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Son derece yani rezil bir mod diyebilirim. Şunu da indir. Şeyler bak gerçekte bunlar şeyde de var. Bu haritalar. Şu Kill House var. Nuketown, bu Crash, Standoff. Sonra başka var mı? Başka yok. Başka yok arkadaşlar. Bu 4 harita normalde Battle Royale'de de var arkadaşlar. İndirdim mi biraderim? İndirmiş, tamam. O zaman bir tane de Standoff'ta oynayalım.
Şu herkese açık modunu da bir görelim arkadaşlar. Arkadaş 10 dakika olmuş ya. Zaten arkadaşlar güncelleme yapana kadar zaten 10 dakika hazır, orada bir 10 dakikamız gitti. Bir de videoda 10 dakikamız gitti. Hadi bakalım hayırlısı. Bu ne? Herkes tek başına, belirli sayıda düşmanı öldüren ilk oyuncu kazanır. Herkes tek başına diyor. Herkesi vuracağız yani. Allah Allah. Ha, bizim teçhizatlarımız var bunda. Tamam arkadaşlar, bakın M4 seçebildiğime göre burada bak herkes açıkta kendi teçhizatıyla oynatmıyor. Bizim teçhizatımızı seçmemizi istiyor. Ve yine bizim teçhizatlarımız var. Herkes farklı bir yerde doğuyor galiba da. Abi nasıl? Of, aldım aldım tamam. Aldım birini. Anam ekran dönmedi, ekran dönmedi. Vallahi saymam. Çıkın bakayım lan püstürün üzerine. Lan lan lan, arkalayacak arkalayacak arkalayacak. Allah razı olsun birader ya. Hayatımı kurtardı yemin ediyorum. Of. Aga ne yaptık be. Of güzel aldık. Şuradan bir geldi. Allah. Solda iki kişi var. Lan. Lan mermi yok. Of of. Silahını al, silahını al. Allah Allah. Yemin ediyorum çok zor ettim ha. Yalnız bunda mermisi yok. Yukarıda. Bunun daha çok mermisi var da. Birader sen kimi vurdun?
Güzel. Uf, cana bak. Doldur doldur. Bana yollama, hayır. Win geldi be. 20 kill. Şuna bakın, şuna bak bak bak. Evet, kazma olup olmadan buradan anlaşılıyor arkadaşlar. Her zaman dediğim gibi. İyi oynadığımız maçlar da var. Kötü oynadığımız maçlar da var. Ve bu maç gerçekten iyi oynadım arkadaşlar. Abi şuna bak be. Kaydetmeye değer. Kayda değer mi demem gerekiyordu. Evet. Şimdi ilerleyelim. Bak şu kademe şeyi de değişmiş Call of Duty'de. Evet arkadaşlar, gerçekten güzel oyunlardı arkadaşlar. Sadece bir tanesini sevmedim. Şu şey modunu sevmedim. Bakın şu silah çatışma modunu hiç sevmedim. Şu herkese açık modu gerçekten güzelmiş arkadaşlar. Yani Zula'daki herkes tek modu var ya arkadaşlar. Aynen onun gibi bir mod. Silah çatışmada da böyle 2'ye 2 böyle vs atıyorsunuz arkadaşlar. Yani son güncellemeden sonra arkadaşlar biliyorsunuz arkadaşlar daha şu anda yaptım yani. Daha demin yaptım güncellemeyi. Videoyu çekmeden önce yaptım güncellemeyi. Ve böyle modlar gördüm arkadaşlar. İki tane yeni modu denemiş olduk bu videoda.
Aslında hiç oynamadığım bir mod daha var arkadaşlar. Hakimiyet modu da var arkadaşlar. Onun dışında öne çıkanlardan şu tarz modlar da var. Silah oyunu, her atışta bir düşman, eğitim falan filan falan filan, işte konuşamadım. Bunları arkadaşlar bir sonraki videolarda sizin huzurunuzda oynayacağız arkadaşlar. Neyse, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Gerçekten bayağı bir eğlendim modları oynarken. Eğer beğendiyseniz şimdiden like atmayı unutmayın. Daha fazla gelmesini ve gelenlerden de haberdar olmayı istiyorsanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın değerli arkadaşlar.